Doğrusal su dalgaları aralarındaki uzaklığı küçük olan engellerden ya da keskin kenarlardan geçerken dairesel dalgalar haline gelebilir. Kıyı yukarıdaki şekilde açık denizde yayılan doğrusal dalgalar kıyıya yaklaştıkça daireselleşmektedir veya kırınım gerçekleşmektedir. Bu şehirde ayın etkisi olan Medcezir olayı gerçekleşip suların yükseldiği bir günde oluşan su dalgalarının bir frekans, 2 dalga boy, 3 kırınım niceliklerinden hangileri artar? Arkadaşlar ilk önce mini bir konumu anlatalım. Dalgaların küçük bir aralıktan geçerken erimesi, bükülmesi olayına kırınım olayı diyoruz. Arkadaşlar kırınım iki tane nedene bağlıdır. İki tane neden kırınım için etkilidir. Birincisi arkadaşlar açık denizlerden gelen dalgaların dalga boyuna bağlı. İkincisi de yarık genişliğine bağlıdır. Tekrarlayalım arkadaşlar. Gelen dalgaların dar bir aralıktan geçerken aynı bu şekilde eğrimesi, bükülmesi, daireselleşmesi olayına kırınım diyoruz. Arkadaşlar kırınım gelen dalgaların dalga boyuna bağlı. Dalga boyu arttıkça kırınım değeri de artar. Dalgalar daha çok eğriselleşir. O zaman kırınım değerinin artması için dalga boyu artmalı ve yarık genişliği küçülmeli. Yarık genişliği ne kadar küçülürse kırınım daha net gözlenir. O zaman kırınım dalga boyuyla doğru, yarık genişliğiyle arkadaşlar ters orantılıdır. Bizim için denklem veya formül varsa bunu kullanabiliriz. Peki sorumuza geri dönelim. Bu şehirde ayın etkisi olan Medcezir olayı gerçekleşir. Suların yükseldiği bir günde. Arkadaşlar meşhur formül x eşittir vt ya da lambda eşittir v çarpı t bağıntısını kullanalım. Buradaki t arkadaşlar periyot. Periyot ve frekans kaynağa bağlıdır. Kaynağı değişmediği müddetçe periyot frekans değişmez. Birinci ifade yanlış. Yani sabit kalmalıydı. Periyodumuz değişmiyor. Peki suların yükselmesi demek arkadaşlar yükseklik artıyor. Derinlik arttıkça dalganın hız değeri artar. Dalgaların hızı yüksekliğiyle doğru orantılı. Suların yükseldiği bir günde dalganın hızı arttığı için dalga boyu da tabii ki artmış olur. Dalga boyu artar. Peki dalga boyu arttıkça daha çok kırınım gerçekleşir. O zaman gelen dalgalar dar bir aralıktan daha geçerken daha çok eğriselleşir. Daha çok arkadaşlar dairesel haline gelir. Kırınım da artmış olur. Üçüncü ifade doğru. 2 ve 3 cevap şıkkımız D'dir.